Spor müsabakalarını seyredecek ve bütün dünyada bu müsabakalar canlı olarak yayınlanacak. Mersin'i tanımayanlar dünyada Mersin'i tanıyacak. Bu nedir biliyor musunuz? Mersin'de spor ve turizmi teşvik etmek demektir. Mersin'in tanıtımını iyi bir şekilde yapmak demektir. Peki siz ne yaptınız? Stadyumu hükümet yapıyor. Spor salonunu, yüzme havuzunu onlar yapıyor. Arkadaşlar, onlar para harcadı ama biz de bu tesislere giden bütün yol inşaatlarını şu anda bitirmek üzereyiz. Altyapısı, kaldırımı, aydınlatması, asfaltı tamamen şu anda 10-15 gün içerisinde bizim tarafımızdan bitiriliyor. Bizim çok emeğimiz var. Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımıza söylüyorum. Bunu gittiğiniz her yerde anlatın. Bizim çok büyük emeğimiz var Akdeniz oyunlarında ve çok büyük gayretimiz var. 20 Haziran'da yapılacak olan Akdeniz oyunları Mersin'e çok şey katacak diyorum. Gelelim parti içi meselelerine. Arkadaşlar, herkesin demokratik olarak aday olma hakkı vardır. Buna hiç kimse niye aday oldun, niye bunu yaptın diyemez. Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Mevcut belediye başkanı olarak aday olmak isteyen arkadaşlar mevcut belediye başkanlarını kötüleme, karalama kampanyası içerisine giriyorlar. Çok kötü bir olay. Bu doğru değil. Parti disiplinine de aykırı bir şey. Bazı insanlar gazete çıkarıyor bizim aleyhimize. Bazı insanlar aleyhimize yalan haberler üretiyorlar. Bu particilik değil. Bizim burada olduğu gibi birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Birbirimizi sevmeye ihtiyacımız var. Sevgiye ihtiyacımız var. Ben size bir misal vereceğim. Kenan Bey burada mı? Kenan Yücesoy.
Gitti
Gitti mi? Bakın, Akdeniz'de Kenan Yücesoy Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı oldu. Kenan Yıldırım da DSP'nin adayı oldu. İkisi de arkadaşımız. Aynı partili. Kenan Yıldırım 6500 tane oy aldı DSP'den ve biz 2500 oyla Akdeniz Belediyesi'ni kaybettik değerli arkadaşlar. Böyle bir yanlışlık yapılır mı? Olur mu böyle bir şey? Elimizdeki belediyeyi kaptırdık. İki arkadaş, iki samimi dost ayrı ayrı partiden aday oldu. Bunlar yanlış şeyler. Ve Akdeniz Belediyesi'nin kaybedilmesi Büyükşehir Belediyesi'ni etkiledi mi? Aynen söylüyorum, etkiledi. Şu anda 1 bölü 25 binlik planları yaptık, 5 binlik planları da meclise getirdik, geçirmek istiyoruz. İki tane oyumuz eksik, iki tane oy eksik diye Mersin'in 1 bölü 5 binlik planlarını MHP'liler, HDP'liler kilitlediler.
5 binlik planı geçiremiyoruz. İşte bakın Akdeniz Belediyesi'nin kaybedilmesinden, kaybettiğimiz meclis üyelerinin, büyükşehire gelecek meclis üyelerinin bize gelmemesinden kaynaklanan sıkıntıları görüyorsunuz. Nasıl yaşıyoruz? Mersin'in anayasası olan 1/5 binlik planları çıkartamıyoruz. Kim aday olacaksa olsun. 13 tane ilçe var. Bir tane büyük şehir var. Herkes birbirine saygı göstersin. Ön seçim mi olur? Atama mı olur? Genel merkez seçer, nasıl yapar bilmiyorum ama arkadaşlar lütfen birbirimizi sevelim. Bugün Akdeniz İlçe Teşkilatı'nın yaptığı bu çalışma birlik beraberlik çalışmasıdır. Bunun kıymetini bilelim, birbirimizi sevelim. Bir kişi aday olacak, 25 kişilik müracaatta bir kişi aday olacak, 24 kişi aday olmayacak. Eğer bir kişi aday olduktan sonra o 24 kişi aman beni aday yapmadılar ben de çalışmıyorum derse o zaman onun partili olduğundan şüphe duyarım. Bir kişi aday olacak, aday olsun olmasın partisine çalışacak, partisine destek verecek. Bunu böyle yaptığımız müddet içerisinde biz başarılı oluruz. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Daha 10 ayımız var. Bu 10 ay içerisinde inanın asfaltı olmayan yol bırakmayacağız. Eski yollarda düşünün 3 sene önce o doğalgazın verdiği tahribattan dolayı bir sürü eleştiri alıyorduk. Onu biz yapmadık. Bir haksızlıktı o. Gelen bizi eleştiriyordu, giden eleştiriyordu. Doğalgaz yüzünden bütün şehrin her tarafı allak bullak oldu. Şimdi şehri toparladık. En son asfaltı döküyoruz. Bütün ana caddelerimizde bir ay içerisinde göreceksiniz asfaltsız yol kalmayacak. Adanalıoğlu köyünde neler yaptınız? Adanalıoğlu köyünde bize ne teklif edilirse, ne getirilirse onu yapmaya çalışıyoruz. Bugün dolaşırken bazı arkadaşlarımız bazı yerlerde kaldırım istedi, bazı yerlerde aydınlatma istedi. Onların notunu aldık. Merak etmeyin, eksik ne varsa onları yerine getireceğiz. Değerli arkadaşlar, 10 ay sonraki seçimde birlik, beraberlik, dostluk, sevgi, barış, kardeşlik duyguları içerisinde olmanızı temenni ediyorum ve bu pikniğin düzenli bir şekilde olacağını da biliyoruz zaten. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak bu çalışmaya destek verdik. Kendi imalatımızı dinleyeceksiniz. Kendin pişir, kendin ye. Dışarıdan sanatçı getirmedik. Büyükşehir Belediyesi Bando Takımı Kent Orkestrası, halk oyunları, Türk sanat müziği, efendim şehir tiyatromuz biraz sonra gösterilerde bulunacak. İyi eğlenceler diliyorum. En yakın zamanda Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında buluşmak üzerine hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.